O da bir gün tanışacak elbet. <laughs> Ekmek al kızım. Ben yaptım bunu da.
Aa, gözüne girecek diye neler yapıyor bak. Ekmeği ben mayaladım, yoğurdum. Sen bir tek fırına attın çıkardın.
Durun ya, ne yapıyorsunuz? Daha ilk anda korkutmayın Ferhunde'nin gözünü.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ver bakayım senin şu ekmeğinden bana da. Kıtır yerinden, kıtır yerinden.
Al bakayım.
Oo.
Anneciğim, şerbet kaynamış.
Tamam.
Aa, ben bir tatlıya bakayım.
Hii, tatlı da mı yaptınız? Ne gerek vardı?
Olur mu öyle şey? Ekmek kadayıfımı tattırmadan olmaz.
Annem şahane yemek yapar. <laughs> Gerçekten parmaklarını yersin.
Aman Şevket.
Yemeğe kalacaksınız nasılsa değil mi abi?
Sana yardım edeyim anneciğim.
Biz de size evi gezdirelim Ferhunde abla. İster misiniz?
Bir şey mi istedin kızım?
Ferhunde?
Kusura bakma, ben yapamayacağım.
Ne oldu?
Özür dilerim.
Ne oldu şimdi?
Ferhunde!
Yanlış bir şey mi dedik?
Bilmem.
Ferhunde! İsmail! Dur! Zorlama. Gel buraya.
Alo.
Gözümüz aydın, evi sattım.
İyi.
Parayı bankaya yatırdılar. Tapu işlemleri de bitti. Dönüyorum birazdan.
Tamam.
Ferhunde, ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Yapamadım anne. Ben orada oturamadım öyle.
Nerede?
Gözümün önünde Tekin ailesi vardı sanki. Benim orada yerim yoktu.
Ne diyorsun Ferhunde? Neler oluyor kızım?
Ben bir daha aynı yerden başlayamam. Hiç başlayamayacağım. Benim hiç şansım yok anne. Yok.
Ferhunde.
Niye bir şey olmuyor? Nedir bu sessizlik? Çıldıracağım.
Kimse senden bilmiyor demek ki.
Neler oluyor bilmem lazım. Arayacağım.
Telefonu kapalı ya. Yine mesaj mı bırakacaksın?
İş yerini arıyorum. Alo. Merhaba Oğuz ben. Seyfi abi orada mı?
Yok burada.
Aradım ben, telefonu kapalı. Mesaj bıraktım ama... Beni çağırmıştı bugün. Kaçta geleyim diye soracaktım.
Hemen şimdi gel sen.
Polisler orada. Telsizin sesini duydum. Adam söylemedi bir şey. Hemen gel dedi bana. Hemen gel. Anladılar. Biliyorlar benim olduğumu.
Kapatmasaydın öyle.
Anladılar. Allah kahretsin. Ne yapacağım şimdi?
Söylüyorum sana. Teslim olmaktan başka çaren yok.
Olamam.
Leyla, gidiyorum ben. Gitmem lazım. Kaçmam lazım.
Ben ne olacağım?
Alırım seni sonra yanıma.
Bir yere gitmiyorsun.
Abi, engel olma lütfen.
Kaçamazsın. Ben denedim biliyorum. Yaşadıklarını burada bırakmadan gidemiyorsun bir yere. Kaçmakla kurtulacağını mı zannediyorsun? O adamı öldürdün sen. Burada da suçlusun, gideceğin yerde de suçlu olacaksın. Bu yük seninle artık.
Gidersen ben ne olacağım? Çocuğum ne olacak?
Sen birini öldürdün. Vicdanın hiçbir zaman rahat etmeyecek. Teslim ol, cezanı çek.
Olmayacağım. O adam yüzünden hapiste çürümek istemiyorum.
Babam. Efendim.
Şevket ne yapıyorsun sen? Niye gitmedin işe?
Baba, önemli bir işim vardı bugün.
Sen ne sorumsuz bir insansın. Hiç akıllanmayacak mısın?
Sakin ol lütfen.
Mithat Bey'i zor durumda bıraktın. Beni bir kez daha mahcup ettin. Sana verilen fırsatı uykuya feda ettin. Ben inanamıyorum buna. Buna inanamıyorum Şevket.
Baba.
Çalıştığın her yere bir zarar verdin. Ekmeğini kazandığın her yere ihanet ettin sen. Bankayı suistimal ettin. Ahmet Bey rica minnet taksi durağında iş buldu sana. Onu mahcup ettin. İnşaat işi dedin, yüzüne gözüne bulaştırdın. Şimdi bu adam sana elini uzattı, onu da yarı yolda bıraktı. Dünyanın lafını söyledi haklı olarak. İstemiyorum artık yanında dedi. Sen beni yine utandırdın.
Ben özür dilerim.
Hep özür dilemekten başka bir şey yaptığın yok zaten. Toparlan artık. Kendine gel. Ne bu canım? Bunca senen boşa geçti. Ne kendine ne bir başkasına hayrın dokundu. Boş boş yaşıyorsun. Amacın ne? Hayattan beklediğin ne? Bir işe yara artık. Bir işe yara. Kimse için değil, kendin için yap bunu.
Baba bak bağırma, tansiyonun çıkacak.
Bir işe yaramayan insan nasıl mutlu olur? Nasıl ben de varım bu dünyada der anlamıyorum ya. Anlamıyorum seni.
Abi.
Abi. Abi gidiyor. Toparlanıyor. Oğuz gidiyor abi. Bir şey yap ne olur. Mahvolurum ben giderse. Onsuz ne yaparım abi? Çocuğum olacak. Nasıl büyüteceğim yalnız? Ben ne yapacağım abi ne olur? Ne olur bir şeyler yap. Ne olur yardım et.
Kalk.
Polis. Geldiler. Açma. Açma. Nereye? Açma. Ben açayım yok diyeyim. Allah'ım ne olacak şimdi?
Teslim olmaktan başka çare yok Leyla.
Oğuz.
Bundan kaçış yok. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Oğuz Ayhan.
Benim.
Seyfi Koyuncu cinayetiyle ilgili soruşturma için bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Memur bey. Ben öldürdüm.
Ümitleri çıkmaz sokakta tükenen yolcu, Leyla'ya bir umut ışığı yakmak için yepyeni bir yolculuğa hazırlanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.